Yan taraflarına üç beş metre etrafına da bakmak istiyorum. Şuna bakın. Kumu kürekle içine alıyorsunuz. Süzgeç gibi akıp gidiyor. İçinde sadece büyük olan metal parçalar kalıyor. O da elime ulaşacak sanırım bir hafta içinde. Yine videolarda size göstereceğim ne kadar pratik olduğunu. Bu hafta sizlerle beraber cihazların performansını ölçeceğiz. Bu sırada da bakalım bizi güzel sürprizler karşılayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Bugün çok şanslı gidiyoruz. Hadi devam. Şuna bakın. Hey şuna bakın. Bingo. Havaların ısınması ve yazın gelmesiyle birlikte biz de sahillerde olan yerimizi aldık. Şimdiki hedefimiz piyasada olan hem su altı hem de sahilde başarılı olabilecek cihazları sizler için denemek olacak. Bunun için ilk deneyeceğimiz cihazımız Garrett'in V X dokuz modeli olacak. Silifke, Taşucu ve Kızkalesi arasında bulunan bir alanı tarayacağız. Neden bu bölge? Daha önce Kızkalesi videomuzu izlediyseniz orada korsan faaliyetlerinin ne kadar sık ve ne kadar yoğun yürütüldüğünü anlatmıştık. Evet, bu seferki, ah çok yoruldum. Bu seferki günümüzden bir şey. Birisi sanırım bir dolabının kilit anahtarını unutmuş. Evet, az önce küpü bulduğum yerin hemen yanında yine gümüş bir para buldum. Bir batık bile olabilir orada. Fakat başka bir şey bulamadım. Sanırım çok daha derinlerde çıkan birkaç parça vardı ya da bilmiyorum, belki de dağıldı fırtınada. Şimdiden herkese iyi eğlenceler diliyorum. Bakalım neler bulacağız. Az önce herkese merhaba. Saatlerimiz şu anda altı, altı buçuk civarını göstermekte. Güneş doğdu ve suyu yavaş yavaş aydınlatmaya ve ısıtmaya başladı. Biz de çekimlerimize yavaş yavaş başlıyoruz.
Evet, çıkmış mı diye bakacağız şimdi.
Sanırım yaklaştık. Sinyal artmaya başladı çünkü. Evet, burada çıktı. Bu kırklı sinyal, bu başka bir şey. Buradaki çıktı. Evet, burada. Bingo. Evet, sanırım bu bir tek taş yüzük arkadaşlar. Oldukça da büyük bir taş. İçinde ayar da var arkadaşlar. Evet, içinde ayar da var. Yaklaştırıyorum. Umarım görünüyordur. Evet, çok güzel bir yüzük.
Garrett B X dokuz modelinin testlerine sizler için devam ediyoruz. Bakalım Garrett su altında da sahilde olduğu kadar başarılı olabilecek mi? Hadi gelin birlikte görelim. Hemen kum parçasının yanındaydı. Dalışa devam edeceğim. Yan taraflarına, üç beş metre etrafına da bakmak istiyorum. Şuna bakın. Yüzeye yakındı. Birkaç gün önce biliyorsunuz fırtına çıkmıştı burada. Büyük fırtınalar büyük hazineler getirir diye bir tabir de vardır. Deniz her zaman büyük fırtınalarda batıkları gün yüzüne çıkarır. Çünkü denizaltı çok çalkantılı olur ve üstündeki kumlar çoğu fırtınalı günlerde açılır. Bu da birçok definenin fırtına sonrası bulmasına neden olur. Şuna bakın. Hey şuna bakın. Bingo.
Para buldum. Bir batık bile olabilir orada. Fakat başka bir şey bulamadım. Sanırım çok daha derinlerde çıkan birkaç parça vardı ya da bilmiyorum, belki de dağıldı fırtınada. Ama yakın. Gareth V X dokuz bir şey varsa buluyor. Yeter ki onun üstünden geçin. Şimdiki bulduğumuz parçada gördüğünüz gibi birinin kendi dolap kilidi sanırım. Değerli bir şey değil ama Gareth, doğru şeyin üstünden geçiyorsanız Gareth sizin için buluyor. Bundan emin olabilirsiniz. Yeter ki doğru şeyin üstünden geçin.